I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I put
Mandalin tadında izleyenleri, bugün İzmir'deyiz. Ttioutdore'un Karavan ve Tiny House fuarındayız. Ve size harika bir çekme karavan Manisa sahilinden buraya kadar geldi. İşte şimdi Baykar Karavan'a tanımaya başlayalım. Şimdi firma sahibimiz Anıl Bey ile bir merhaba diyelim. Merhaba Anıl Bey.
Merhaba.
Anıl Bey, bize ağır ağır beraber tanıtalım karavanımızı. İlk başta şu bagaj bölümüne bakalım neler varmış. İlk dış body'sinden başlıyoruz.
Şimdi
Buyurunuz.
gövdeye entegre bir bagaj Avrupa tipinde.
Evet.
Ee, gayet enine, tabii tabii ikramlık.
Sodalarımız da varmış. İster misiniz Gökhan Bey? O zaman birazdan yapalım. Devam edelim Anıl Bey.
Enine boyuna çok güzel bir ölçüsü var. Yani sandık değil. Ee, tamamen gövdeye entegre. Çünkü hani bunlar biliyorsun kalıp karavanlar, e, fiber monoblok karavanlar. Böyle şık bir tasarım olarak ve kullanışlı olarak bunu başardık. Güzel oldu.
Şimdi bakalım diğer taraflarına. Hadi gelin Gökhan Bey. Şimdi burada bir tane damperli bir pistonlu cam kullanmışsınız.
Aynen pistonlu, gayet güzel açılır.
Burada dış duş olarak kullanmışsınız.
Evet.
Burada temiz dolum var.
Kilitli su dolum. Evet.
Burada buzdolabının havalandırması ve burada da tuvaletimizin camı.
Buzdolabının havalandırması olmazsa olmaz. Doğru, bu harcamıdır.
O zaman ön tarafa doğru gidelim, neler var. Anıl Bey buyurun gelin. Bence şu cam çok ilginç.
Evet, güzel.
Arkadaşlar görüyorsunuz, Anıl Bey bunu anlasın ama ben bu camı çok sevdim.
Panoramik.
Akşamları görseliyle insanları çok mutlu edebilecek bir cam. Biraz anlatır mısınız bu camla ilgili?
Şimdi panoramik cam, e, biliyorsunuz ben bunları da özellikle karartmalı e, yaptırıyorum. Ve içerisinde de koyu perdeler var. Şimdi hani bazı bir ön yargılar var. Sıcaklık verir mi, sıcak olur mu falan. Kesinlikle e, vermiyor. Çift cam, e, tamamen otomotiv camı. Yani o konfordan vazgeçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani yatak alanına çevirdiğimiz zaman e, ne diyoruz? Akşamları yatarken yıldızları seyredin diyoruz.
Hadi başlayalım, devam edelim. Burada bir tane saklama alanımız var. Bir tane Webasto koymuşsunuz.
Evet, Webasto'yu koyduk ve güneş enerji sistemleri burada.
Evet.
E, hepsi markalı ürünlerdir. E, garantili ürünler.
Yine burada bir camımız var.
Aynen.
Burada da bir tane sürgülü cam.
Evet. Evet.
Kapımızın kalıpları da oldukça güzel.
Güzel, şık. Yani şunu da bir anlatayım ben sana. Bu camı da o kadar güzel bir yere ölçerek yerleştirdik ki kapıyı açtığımız zaman açalım falan kapatmıyor.
Evet, görülebiliyor. O zaman içeri doğru girelim mi?
Girelim.
Buyurun.
Şimdi ilk önce e, şu taraf ilgimizi çekti. Gökhan Bey oraya e, çekelim. Orada bir karşılıklı oturma ve ranza sistemi yapmışız. Yukarı doğru da çıktığımızda oldukça.
Tabii, aynen. Yani burası hem oturma alanı hem de kapatabiliyoruz. Burası yatak oluyor. Ee, üstü ranza. Yani bu karavan dört kişilik.
Hı.
Bu portatiftir. Çıkabilir. Bunu yukarı doğru katlayabiliriz.
Şimdi şurada kullanmış olduğumuz sistemi anlatalım. Bir ikili bir ocak kullanmışız.
Şık, şık bir mutfak. Çam masifler, ikili gazlı ocağımız.
Evet.
Tamamen işte detaylı çalışılmış, e, el değmiş e, raflar. Yani işçilik konusunda, görsellik konusunda hani e, önem veriyoruz böyle şeylere.
Evet. Burada da şeyler çok güzel olmuş.
Evet, kilitli.
Evet, bütün kilit sistemleriyle dolaplarımızda arkadaşlar açma kapama kolaylıkları var.
Aynen, aynen.
Ve buraya istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi şu taraftan biz şu tuvaletimizi bir görelim. Anıl Bey siz buyurun gösterin tuvaleti bir.
Şimdi portatif kasetli tuvalet, e, bu bizim e, standartımızda. Tabii talep üzerine dıştan kasetli, majörtör, diğer sistemleri de uygulayabiliyoruz. iki yüz yirmi volt bir elektrikli şofben takıyorum. Ben bunu hediye babında takarım. E, yani dışarıdan bir elektrik Tuvalet hediye tabii.
Tuvalet hediye mi?
Aynen standartımızda var hepsi.
Harikasınız o zaman. Son kullanıcıya bu hediyeler çok ama çok güzel bir ikram olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle karşılıklı oturalım.
Geldik.
Biraz da burayı konuşalım. Şimdi karavanımızın içerisinde bir tane doksan litre galiba.
doksan litre, evet.
doksan litre bir dolap açalım bakalım. Gökhan Bey gösteriniz.
Dolabınız boş ama Anıl Bey. Boş, onu dolduracağız efendim.
Olacağız.
Aynen.
Şurada bir dolabımız kullanmışız. Oraya da bakalım. Bu dolap da gerçekten çok ama çok verimli.
Evet, saklama alanları olarak e, güzel bir karavan ya. Evet.
Yani burada bir güneş paneli var mı? Güneş paneli kullanıyor musunuz?
Tabii güneş enerji sistemi var komple. E, zaten şu anda şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet var.
E, galiba güneş enerjisiyle e, çalışıyor.
Destekleniyor. Harika.
Destekleniyor.
İki kişi için aslında çok iyi e, kullanışlı bir alan diyoruz.
İki kişi için, dört kişi için. Yani mesela bu karavan dört kişi.
Olabilir ama iki kişi için biz daha iyiyiz.
O ferah ferah olur, kocaman olur.
Ama dört kişi kullanabilirsiniz. Ranza kullanmışız.
Tabii, tabii.
Yatak altı ya da oturduğumuz yerlerin altını saklama olarak kullanıyorsunuz.
Evet. Saklama alanları. Sap Aynen öyle. Hı hı.
Bu noktada gerçekten başarılı bir şey. Burada sineklikleriniz ve sorularınız hepsi de var arkadaşlar.
Evet. Aynen perdelerimiz.
Yani bu olayı arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ki yazın e, içeriye sıcak girmesinde acayip şekilde e, etkiliyor.
Evet, koyudur. Aynen.
Ve biz bilgileriniz için de teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok verimli bir Manisa Salihli'ye gider, orada gerçekten güzel bir karavan almak istiyorum dersiniz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Gideceğiniz tek yer BAYKAR Karavan. Türkiye'nin her yerinden siparişler karşılandığı için Anıl Bey'in orada telefonunda sizlere söyleyeceğiz.
Söylemeden geçmiyorum. En büyük özelliğimiz monoblok fiber bir karavan olması.
Ha işte en son şeyi sizin, sizin onu vurgulamanızı bekliyorduk.
Vurgulayalım. Aynen. Yani Türk, Türk, Türkiye'de e, bir elin parmakları kadar bu sistemle karavan üreten e, firmalardan bir tanesiyiz efendim.
İşte şimdi vurgulandı.
Öyle.
Anıl Bey teşekkür ediyorum bilgileriniz için. Gerçekten çok tatminkar bilgiler aldık.
Rica ederim. Memnun oldum. Ben teşekkür ederim.
Bu anlatıyı bizle paylaştığınız için de ben özellikle size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar Mandalin Tadında kanalımıza mutlaka abone olup yorumlarınızı bekliyoruz. Anıl Bey de burada.
Ben de kesinlikle tavsiye ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Herkes kanala abone olsun.
Ve Anıl Bey'in de size arkadaşlar Instagram adreslerini ve bütün sosyal medya adreslerini aşağıya vereceğim.
Güzel bir kanal.
Teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere şimdiden. Hoşça kalın.